Değerli başkanıma buradan çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir Kur'an kursu istedik. Bir kelimemize Allah razı olsun Kur'an kursumuzu bir yıl içerisinde yaptı ve hizmete sundu. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ne zaman bir işimiz düşse başkanıma Allah razı olsun her zaman yanımızda, her zaman isteklerimize cevap veriyor. Hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Merkez İmam Hatip Kayseri'nin geçmişinde çok önemli bir eğitim yuvası. Biz de Sayın Valim belki birçoğu bilmiyordur. Merkez İmam Hatip'in ana binasını korona döneminde restore ettik. O zaman gittiğimizde Haseki Bakan da vardı. O da oradan mezundu. Ve ne açılış ne kapanış hiçbir şey yapmadan sessiz sedasız Merkez İmam Hatip'imizi restore etmiştik. Şimdi de öğrencileri Türkiye birincisi oldu. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Maşallah Cenab-ı Allah bu çocuklarımız gibi hayırlı birçok evlat yetiştirmeyi, ülkemizin geleceğine faydalı olacak bireyler olmalarını nasip etsin. Sayın Valim, bizim çocukluğumuzda Hunat Cami Kebir namaza gittiğimizde cuma namazlarından çıkışta bir tabir vardı. Hocalar sergi açardı. Ne verirsen elinle o gider seninle derlerdi. Bunun anlamı aslında bizim çocuklarımıza herkes cebinden para verir. Oğlum hadi bakalım sen at, hayır yap, sadaka ver diye. Hayırseverlik kültürünü aşılamak. Aslında bu dünyanın boş olduğunu, aslında öbür tarafa hazırlanmamız gerektiğini, ahirete hazırlanmamız gerektiğini ifade eden bir cümle. Dolayısıyla burada da biz Türkiye'de en çok hayırseverle proje yürüten belediye olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şu anda yüzü geçkin, Allah nazardan saklasın. İnanın cep telefonumda Sayın Valim, vekillerim, o kadar çok hayırsever listesi var ki. Dün Esentepe'ye gitmiştim Sayın Valim. Orada bir caminin yanında eski lojman vardı. Yıkmıştık eski olduğu için. Orada vatandaş böyle bir Kur'an kursu, Melmek Eğitim Merkezi istiyordu. Onun hayırlı olsun dedik. Elini sıktık ondan sonra. Ve hayırseverimiz de aslında geçen sene ahirete intikal etti. 5 milyon lira civarında bize para yatırdı. Biz sözünü vermiştik. Şimdi onun adına inşallah oraya güzel bir Kur'an kursu yaptıracağız. Burada da bu Kur'an kursumuzun aslında Hayırseverleri 4 kişi. Ahmet, İrfan, Pembe ve İlmiye. Soyadları da Pirdede. Anne, baba, evlatları. Evlatları hiç evlenmemiş, çocukları olmamış. Dolayısıyla soyları devam etmemiş. Hepsi de vefat etmiş. Arif Bey bana geldi geçen sene, 1,5 sene oldu. Dedi ki ya başkanım böyle böyle bizim rahmetli olan bir büyüğümüz vardı, teyzemiz. Vefat etmeden önce bana belli miktar bir para bıraktı dedi. Ondan sonra baktık o parayla aslında Kur'an kursu yapmamız zor. Yarısını karşılıyor yaklaşık. Onun üstünü biz tamamladık ve onun adına, o ailenin adına bu Kur'an kursunu yapmış olduk. Ama kendisine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yaşlı teyzemizin son döneminde kendisine teslim ettiği parayı belediyemize yatırarak bu Kur'an kursunun hayata geçmesine vesile oldu. Yine annesi, teyzesi, eşi, herkes burada. Onlara da ben teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah verenlerden olmayı nasip etsin. Kayseri hakikaten öyle 100 bin lira da olsa, 50 bin lira da olsa bir şekilde bağış yapıyor ve bu bağışlar sayesinde iş bereketleniyor. Biz de işin içine giriyoruz. Bazen %50'sini, bazen %30'unu, bazen %70'ini veriyoruz ve tüm belediyeler hizmet ediyor. Şu anda Sayın Valim bu açılışını yaptığımız Kur'an kursu haricinde açılışını yapacağımız camiler, Kur'an kursları, sağlık ocakları, okulları var. Muhtarım biliyor, hemen arka tarafta ileride 2 tane okulu bitirdik şimdi. Hamdi Özdemir hayırseverimizle birlikte. İsminde Kazım Karabekir İlkokulu ve Ortaokulu vereceğiz. Sınırda yer alıyor. Dolayısıyla şu anda Tınaztepe'de belediye olarak bir okul yapıyoruz. Aynı şekilde yeni bir okulumuzun temelini inşallah Yıldırım Beyazıt'ta atacağız. Türkiye'de en çok okul yapan belediye ünvanını kimseye kaptırmayacağız inşallah diyorum. Sizlere katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Yeni Kur'an kursumuz hayırlı olsun. Hayırseverlerimizin de mekanı cennet olsun diyorum. Saygılarla selamlıyorum.
Bu Kur'an kursunu aslında şöyle ben vekalet etmiş oldum. Rahmetli İlmiye teyzemiz ölmeden önce normalde yaşlı 94 yaşında vefat etti. Dedi ki ya benim böyle bir param var. Böyle bir yerde bir arsası vardı. Bunu satıp artık arkamızdan okuyacak kimse yok. Bizim adımıza bir hayır yapın dedi. Sağ olsun o zaman annemle, teyzemle, bizlerle istişare ettik. Daha sonra rahmetli oldu. Rahmetli olduktan sonra mallarını satıp başkanımızla da konuşunca başkanım da tam o gün tesadüf dedi ki ya Takva Camii var. Böyle bir talep geldi. İçimden de bura geçti benim dedi. Allah razı olsun başkanımdan da vesile oldu böyle bir şeye.
Evleri de bu tarafta, Hürriyet'te oturuyordu. Başkanımla zaten istişare ederken hazır evinin orada da böyle bir talep var. Ona göre burayı yapalım dedi. Sağ olsun neticelendirdik. Hepinizden çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Bugün açılışını yapacak olduğumuz bu Kur'an kursumuzda saymış olduğum hem örgün hem de yaygın eğitim yapılacaktır. 2 sınıf 4-6 yaş, 2 sınıf yetişkin, bunun yanında üniversite öğrencilerimize akşamleyin hocalarımızın verecek olduğu rehberlik, aynı zamanda da ara yaş demiş olduğumuz 7 ile 14 yaş arasında 70 öğrencimize de burada eğitim ve öğretim vereceğiz. Yani bu Kur'an kursumuz mahallede bir ışık olacak, nur olacak ve mahallemizin aynı zamanda rahmete vesile olacak olan bir müessesesi haline gelecektir. Şu ana kadar tüm iş ve işlemlerimizde her zaman arkamızda ve yanımızda olan Sayın Valimize, belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize hayrına hayır katıp emanetini bizlere teslim etmek şartıyla bu güzelliklerin oluşmasına vesile olan hayır sahibi kardeşlerimize teşekkür ediyor. Müessesemizin hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Allah'ın ismini yeryüzünde yüceltmek, nesillere öğretmek ve onun manasını daha doğrusu sadece lafz olarak ezberletmek değil, manasını öğretmenin çok önemli olduğuna inanıyorum. Bu nedenle bu Kur'an kursunun açılmasına vesile olan Pirdede ailesine, bu hayrı getirip buraya veren iş adamımıza, beye, kıymetli başkanımıza, burada emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, yine Melikgazi Belediyesi, yine Mustafa Palancıoğlu, yine bir hayırseverimizle beraber bir proje, bir Melikgazi klasiğinde hep beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Tabii bir de hayır. Aşağı yukarı bunu her hafta yapıyoruz. Kayseri'nin değil, Türkiye'nin en fazla okul yapan belediye unvanı da sahip olan Melikgazi Belediye Başkanımıza bu hayırlara öncülük yaptığı için, halkımızın güvenine mazhar olarak bu hayırları kamuya ait binalarda da olsa büyük bir imkan sağlayarak çaba sarf ettiği ve hayata geçirdiği için teşekkür ediyorum, alkışlıyorum. Arif Şahin, sen ne güzel adamsın ya. Sana da teşekkür ediyorum, ailene teşekkür ediyorum. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Vesile oldun, teşekkür ediyorum. İnşallah hayırseverlerimiz olduğu sürece, sizler olduğunuz sürece bu memlekette Ezanın sesi hiçbir zaman dinmeyecek. Bayrak inmeyecek. Allah'ın kelamı her zaman okunmaya, öğrenmeye devam edecek. Çünkü hayırseverlerimiz, çünkü belediyelerimiz, çünkü mahallelimiz, çünkü biz Allah'ın kelamının okunduğu yerde huzur buluyoruz. İstiyoruz ki her yerde Allah'ın kelamı okunsun ve bilinsin. Dolayısıyla bu mahalleyi ışık olan bu Kur'an kursunun burada olması gerçekten çok anlamlı. Çocuklarımız, evlatlarımız Allah'ın kelamını öğrenecekler. Onu söyleyecekler. Adab-ı muaşeret öğrenecekler. Milletimizin değerlerini, bayrak sevgisini burada alacaklar. İşte bu kıymetli hocalarımla beraber inşallah bu mahallede bambaşka bir ışık saçacaklar. Ben her birinize teşekkür ediyorum. Ya Allah, Bismillah.
Ve dünyaya.
Çok tatlısınız ya.
Kayseri'nin babası diyeceksiniz. Değil mi? Babası.
Evet, evet, en güzel şey o oldu.
Evet.
Hadi Allah kolaylık versin. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Melikgazi Belediye'mize teşekkür ederim.